Canlı Canlı Cash kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde ve e, muhteşem bir Avrupa gecesinden daha sizlerle e, çıkarttığımız analizlerimize beraberiz. Ama öncesinde ben Gambler'ın e, öncesinde hafta sonu Fenerbahçe Samsun maçının skoru, ayrıyeten Nordsjælland maçının skoru, ayrıyeten salı günkü maçta Şampiyonlar Ligi'nde Aston Villa maçının skorunu doğru tahmin ederek e, bizlere kazanç sağlayan, sağlatan, ayrıyeten short kombinlerinde e, Arsenal Shakhtar maçıyla sadece e, Arsenal'in ikinci yarı atamaması ile ilgili birazdan buna değineceğiz nasıl kaçtı diye. Ama onun dışında Aston Villa Bologna short kombininde maç sonu bir Paris Saint-Germain P S V maçında da maç sonu karşılıklı gol var seçeneklerimiz short kombininde kazanmıştır arkadaşlar. Güle güle harcayın. Bol kazançlar. Ben e, muhteşem tahminleri, muhteşem analizleriyle baş başa kalmadan önce Gambler'a merhaba diyeyim. Merhaba ve tebrikler Gambler.
Merhabalar, teşekkürler Leo. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Leo'nun da bahsettiği gibi son zamanlarda e, video tercihlerimiz çok başarılı bir şekilde geliyor. Özellikle skor tercihleri hafta sonları olsun, hafta içi olsun videolarda e, Avrupa ve Şampiyonlar Ligi maçları olduğu sürece arkadaşlar gayet de isabetli bar, e, isabetli bahislerimiz tabii ki de oluyor. Değerlendiren arkadaşları da tebrik ediyorum. Harici bugün içinde arkadaşlar tabii ki de E, temsilcilerimizin maçları var. Fenerbahçe ve Beşiktaş. Onları da yorumlayacağız. Toplamda dört maçımız var arkadaşlar Avrupa Ligi'nde. Hep birlikte yorumlayacağız. Güzel de bahisler olduğunu düşünüyorum. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet, gerçekten e, Gambler'ın analizleri ve e, muhteşem skor tahminleri e, bize çok kazandırdı. Bugün de bize kazandıracağını düşündüğümüz e, dört maçı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. E, ben çok da sözü uzatmak istemiyorum açıkçası. Hemen ilk maçımıza geçmek istiyorum. İlk maçımız on dokuz kırk beşte başlayacak. Karabağ Ajax maçı. Evet, Ajax e, ligde iyi, baş, iyi gidiyor tabii ki. Ama e, bakalım burada neler yapacak. Gambler, sen maçla ilgili neler bekliyorsun?
Evet, öncelikle biz açıkçası Karabağ'dan e, Avrupa maçlarında özellikle bayağı bir şekilde kazanç sağlıyoruz. E, nitekim yapmış olduğu maçlarda da bunu bize gösteriyor. Karabağ bizim için arkadaşlar e, hakikaten de güzel güzel kazanç sağlatan bir takım. Özellikle iç sahada yapmış olduğu performansla bayağı da kazanıyoruz. E, tabii ki de şu an e, Ajax'ı ayarlayacaklar. Bayağı zorlu bir rakip arkadaşlar. Dişli bir rakip. Ama Karabağ'ın ben açıkçası bu maçta es geçeceğini düşünmüyorum. Muhakkak e, bir gol bulacaktır.
Ajax'da arkadaşlar sezonun başından beri takip ettiğimiz takımlar arasında e, ligde de gayet güzel gidiyorlar. Şu ana kadar Avrupa Ligi'nde de iki maçta e, bir galibiyet, bir beraberlik aldılar. E, ilk galibiyetleri de arkadaşlar biliyorsunuz Beşiktaş takımına karşıydı. E, o da farklı skorlarla e, maçı kazanmayı bildiler. Yine yine keyifli, e, güzel bir karşılaşma bekliyorum ben açıkçası. Karşı gollerle arkadaşlar bu maçın iki buçuk seçeneğin rahat bir şekilde gelmesini düşünüyorum. E, bu sebepten dolayı bu maçta kombine tercihimiz iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar. E, skor tercihi olarak da şöyle iki bir veya üç bir gibi bir skorla Ajax'ın maçı kazanmasını bekliyorum. Tabii ki de bu sürpriz e, skor tercihleri arkadaşlar. Sürpriz kuponlarda değerlendirebilirsiniz.
Ağzına sağlık Gambler. Evet, ikinci maçımız bir e, büyük takımımızın e, maçı Fenerbahçe Manchester United. Fenerbahçe yani a, o aradığı, özlediği futbolu sergileyemiyor bir türlü. Bu maçta e, bakalım Manchester karşısında neler yapacak? Sen bu maçta neler bekliyorsun Gambler?
Evet, öncelikle Fenerbahçe'den bahsedecek olursak en son ligde zaten Samsunspor'da iki iki kalmıştı arkadaşlar. Bunu da zaten video tercihi olarak söylemiştik. Skoruna varana kadar doğru bilmiştik. Öncesinde de zaten Avrupa maçı oynamıştı Twente ile. Onunla da bir bir gibi bir skorla berabere kalmışlardı. E, şimdi arkadaşlar e, yine güçlü bir rakiple oynayacak. Avrupa maçımız e, Manchester United var karşımızda arkadaşlar. Açıkçası bir Fenerbahçe takımının ben bayağı bir zorlanacağını düşünüyorum. E, çünkü Manchester United Avrupa'da oynamış olduğu iki maçta e, iki beraberlik aldı arkadaşlar. Yani Manchester'ın muhakkak ki muhakkak yani bu maçı kazanmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. E, tabii ki de iç saha performansı olarak Fenerbahçe bayağı bir zorlayacaktır. E, iç sahada e, minimumda bir gol listesine sahip bir takım arkadaşlar Fenerbahçe. E, Manchester United zaten yakinen takip ettiğimiz takımlardan biri. Gol ve goller bulabilir. Ama biz arkadaşlar umarım e, tabii ki de temsilcimizi bu maçı kazanmasını e, bekliyoruz. Bizim oynayacağımız kombine tercihimiz ise arkadaşlar e, Fenerbahçe'nin de gol bulmasını beklediğim için e, United'da gol ve goller bulabilir. O açıdan ben ortaya iki buçuk üst seçeneğine gideceğim arkadaşlar. iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Temsilcimize de buradan başarılar dilerim. Umarım maçı kazanır ve üç puanı hanesine yazdırır.
Evet, e, inşallah Fenerbahçe e, istediği sonucu alır, e, bize de kazandırır diye ümit ediyoruz. Ve gelelim ikinci temsilcimizin maçına. E, çok zor bir deplasmanda olacak Beşiktaş Lyon deplasmanı. E, gerçekten Lyon ev sahibi, ev sahibi olduğu tüm maçlarda çok iyi performans sergiliyor. Sen maçta neler bekliyorsun Gambler?
Evet, genel anlamda Lyon'dan bahsedecek olursak senin de dediğin gibi Leo, iç saha performansında Lyon baya üstün. Nitekim ligde de bunu e, kanıtlamış durumda. Ligde de çok güzel giden bir Lyon var arkadaşlar. Maçları baya gollü geçiyor. Minimum iki üç gol istatistiğine sahip bir takım. E, Beşiktaş her ne kadar arkadaşlar ligde e, güzel gitse de Avrupa'ya biliyorsunuz kötü başladı. Ajax'tan dört tane gol yedi. E, Frankfurt'ta üç bir gibi bir skorla yenildi. Yani ikide sıfır yaptılar arkadaşlar. Açıkçası Beşiktaş'ın ben Avrupa'ya fazla önem vereceğini düşünmüyorum. Çünkü rakipleri bayağı bir zorlu. Nitekim Lyon da çok zorlu bir rakip arkadaşlar. Şu an deplasmana gidecekler. Ee, bayağı da zorlanacaklarını düşünüyorum. Ama arkadaşlar Beşiktaş'ın ben ofansif gücüne güveniyorum. Burada e, Lyon takımı minimum e, bir gol yeme istatistiğine sahip bir takım. Özellikle Avrupa'da arkadaşlar. Beşiktaş'ın da ofansif gücü yüksek olduğu için burada minimum bir gol bulabilir. E, Lyon'dan da tabii ki gol ve goller beklediğim için E, maç geneli iki buçuk üst seçeneğine gideceğim arkadaşlar. E, bu maçta da maç geneli iki buçuk üst seçeneği tabii ki de bizim için kombine tercihidir. E, tabii ki de temennimiz arkadaşlar Beşiktaş'ın temsilcimizin kazanması yönünde. E, umarım da maçı kazanır. Şimdiden temsilcimize bol şanslar dilerim.
Ağzına sağlık Gambler. Evet ve e, günün son maçı, son analiz ettiğimiz maç sizler için e, bir Premier Lig temsilcisine daha gittik gene. E, Tottenham A Z Alkmaar. Gerçekten Tottenham da evinde e, üstün bir oyun sergiliyor. E, iyi futbol oynuyor. Sen maçta neler bekliyorsun Gambler?
Evet, Tottenham'ı genel anlamda zaten e, yani A Z Alkmaar'dan kadro kalite anlamında e, çok çok üstün bir takım. Nitekim e, bu sene ligde de e, çok güzel başlayan bir Tottenham var arkadaşlar. Özellikle iç saha performansı bayağı bir güzel. E, iç sahada ortalama iki üç gol istatistiğine sahip bir Tottenham var arkadaşlar. E, A Z Alkmaar'da açıkçası arkadaşlar ligde şu ana kadar e, biraz inişli çıkışlı performanslara sahip. E, nitekim son yapmış olduğu maçlarda bayağı bir zorlandılar. Son beş maçın sadece e, birini galibiyetle sonuçlandılar arkadaşlar. O da e, Avrupa maçıydı. Elfsborg'a karşı e, evinde üç iki gibi bir skorla yenmişlerdi. Harici lig maçlarında arkadaşlar ve e, Athletic Bilbao ile oynadığı Avrupa maçında mağlubiyet aldılar. Açıkçası buradan ben e, Tottenham takımı tarafından bir şeyleri bekliyorum arkadaşlar. Yani maçı da kazanmasını bekliyorum. E, kazanmak istiyorsa bence en az iki gol atmak zorunda. Normal şartlarda ev sahibi bir buçuk üst seçeneği çok güzel bir tercih arkadaşlar. Yurt dışından takip eden arkadaşlar varsa bu seçeneği değerlendirebilirler. Onun oranı olduğunu düşünüyorum. Ama bizim oynayacağımız tercih ise arkadaşlar e, maç geneli bir ve bir buçuk üstü. E, bizim için e, bu maçta kombine tercihdir arkadaşlar. Maç geneli iki buçuk üst seçeneği de gelme imkanı var. Bu seçeneği de arkadaşlar tabii ki de canlıdan takip edebilirsiniz. E, bu maç için yorumlarda bu şekilde değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet arkadaşlar, gerçekten dört tane muhteşem Avrupa maçını sizler için analiz ettik. Karabağ Ajax maçından maç geneli iki buçuk üst toplam gol bekliyoruz. Fenerbahçe Manchester United maçından temsilcimizin evinde oynadığı maçta e, yine toplam gol iki buçuk üst seçeneğine gittik. Lyon Beşiktaş maçında toplam gol iki buçuk üst seçeneğine gittik. Tottenham A Z Alkmaar maçında da maç sonu bir ve bir buçuk üst seçeneğine giderek sizlerle birlikte yine kazanç dolu bir Avrupa e, heyecanını yaşayacağız. Videoyu beğenmeyi ve e, yorumlarda buluşmayı e, lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için önemli. Emeğine sağlık tekrar Gambler.
Teşekkür ediyorum. Tekrardan e, tabii ki de temsilcilerimize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Umarım üç puanları hanelerine yazdırırlar. Bahisler güzel. E, güzel de kombine tercihleri olduğunu düşünüyorum. E, canımdan her videoda söylüyoruz. Özellikle özellikle takip edelim. E, hariç bol şanslar arkadaşlar. Herkese başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.